Üniversite tercihleri yarın başlıyor ve 13 Ağustos'ta sona eriyordu. Ancak dün Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya üzerinden bir açıklama yaptı ve üniversite tercihlerinin 20 Ağustos'a kadar uzatıldığını duyurdu. Bize günlerdir programlarımızda konuşuyorduk biliyorsunuz. Bir yandan gerçekten çok üzüntülü günler geçiriyoruz. Türkiye'de ormanlar yanıyor, içimiz yanıyor. Akdeniz'den, Ege'den gelen haberlerle. Öğrencilerimiz de aslında bu şartlar altında üniversite tercihleri yapmaya çalışacaklar. Bir yandan da hatırlarsınız programlarımızda hep şunu konuşuyorduk. İşte bu 1 milyon kişinin barajı aşamaması, üniversitelerde 1 milyon kontenjanının olması ama bunların eşleşememesi. Yani 170 puan alan arkadaşlar için acaba hala şans var mı? Yeni bir düzenleme yapılır mı diyorduk. Bu tarih değişikliği acaba onları da kapsıyor mu? 170 puan alan arkadaşlar ve hatta belki 160 puan alan arkadaşlar için hala tercih yapma şansı geçerli olabilir mi? Bununla ilgili de her an yeni bir açıklama bekliyoruz. Çok da temkinli söylüyordum, hatırlar programımızı takip edenler. Hani böyle çok da umutlandırmayayım ama böyle bir şey bekliyoruz, hissediyoruz. Konuştuğumuz eğitim uzmanlarıyla, rehber öğretmenlerle de bunu değerlendiriyoruz. Çünkü üniversitelerde böyle bir kaynak var. Kapıda üniversiteli olmanın hayalini kuran gençler var. Yapılır mı acaba yeni bir düzenleme diyorduk. Bekliyoruz, her an bir açıklama olabilir. Sürprizli bir ülkeyiz. Her an yeni bir haber alabiliriz diyelim. Ve yolun başındayken başlıyor. Bugün programın ilk bölümünde sağlık eğitimini konuşacağız efendim.
Yolun başındayken ihtiyacın olan ne? İyi bir plan mı? Güçlü bir tutku mu? Parlak bir hedef mi? Yoksa sadece hayal kurmak mı? Yolunu kendin seçmelisin. Uzun bir yolculuk seni bekliyor. Önünde sayısız seçenek var. Seçeneklerini tercihe dönüştürmek için işini şansa bırakma.
Biruni Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adnan Yüksel bizimle birlikte. Hoş geldiniz Adnan Hocam.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Heyecanlı bir günde bir aradayız. 20 Ağustos'a uzatıldı tercihler. İyi oldu mu sizce?
Tabii ki daha net bütün üniversiteleri arkadaşlarımız araştıracak, daha güzel bir karar verecek diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi sağlık eğitimi, biz hiç olmadığı kadar son 2 yıldır sağlık konuşuyoruz, teknoloji konuşuyoruz, eğitim konuşuyoruz. Siz de bunların birleşimi bir üniversitesiniz aslında. Sağlık eğitimi çok önceliklendiriyorsunuz kendiniz de bir sağlıkçı olarak.
Hı hı.
Şimdi dijital çağda böyle teletıp, yapay zeka, giyilebilir teknolojik, robotik bunları konuşuyoruz. Ama sağlık ve teknoloji alanında donanımlı iş gücüne ne kadar sahibiz? Bu da tabii tartışmaları beraberinde getiriyor.
Evet.
Şimdi sağlık eğitimi son bu yaşadıklarımızdan sonra nasıl evrilmeli, nasıl evrildi?
Şimdi öncelikle teşekkür ediyorum. Bütün milletimize geçmiş olsun diyorum yangından dolayı. Tabii sağlık eğitimi Türkiye o konuda tecrübeli, bütün dünyada tecrübeli. Tabii Covid dönemi bir böyle bir tekrar bir bu işi değerlendirme sürecine götürdü ama tabii sağlık aslında böyle anlatılmayla olmaz. Hep diyoruz ya, anlatırsanız unuturum. Gösterirseniz belki hatırlarım. Ama yaptırırsanız öğrenirim. Önemli olan öğrenmek. Dolayısıyla bu süreç tabii eğitimi bütün dünyada olduğu gibi bizi de iyi etkilemedi. Ama tabii biz böyle mümkün mertebe hibrit yaptık veya canlı yaptık. Yani yüz yüze yaptık. O yönden de diğer üniversitelerin öncüsüyüz. Bu iş böyle çünkü örtük eğitim denen bir şey var. Yani işte dijital seyrettiniz, dijital sınav oldunuz, dijitalde diploma aldınız, elinize sağlık. Bunu yapay zeka da yapıyor, robot da yapıyor. Böyle bir şey yok.
Evet.
Dolayısıyla eğitim dediğimiz şey aslında baktığını görür hale getirmek yani şeyin, yetiştirdiğiniz insanın. Dolayısıyla eğitim tabii böyle bir hayatı öğrenme, meslek öğrenmenin yanı sıra beyni geliştirme, yani akıl yürütme ve problem çözme. Yani eğer biz bir çocuğun böyle akıl yürütmesinde veya problem çözmesinde bir katman elde edemiyorsak o zaman boşa geçmiş yıllar demektir.
Bilgiyi aktardık, orada kaldı.
Ondan sonra hep iş arayan oluruz. Hiçbir zaman aranan olmayız. Bu net. Dolayısıyla üniversite eğitimi dediğimiz şey öğrenmenin öğretildiği ve de çocuğun veya işte gencin içindeki yeteneklerinin keşfedildiği yer.
Evet.
Türkiye tabii pasif eğitim yapıyor. Her ayrı zekadaki çocuğa veya işte gence aynı eğitim veriyor. Dolayısıyla marka insan çıkartamıyoruz. Ama bunu üniversiteler yapmak zorunda.
Bu yüzden mi? Yani daha aktif ve katılımcı hale getirmemiz mi gerekiyor öğrenciyi?
Tabii ki kesinlikle bunu üniversiteler yapmak zorunda ama üniversitelere de baktığınız zaman lisenin taklidi gibi oluyor. Bu Türkiye'de çok büyük bir hata. Bunu hep beraber el ele vererekten çözmemiz lazım. Çünkü en önemli şey ne olursanız olun bakın. İyi meslek yok. Sağlık meslekleri iyi, diğerleri kötü, öyle bir şey demiyorum.
Hangi alanda olursanız.
Meslekte iyi olmak var. Ama insan kendi konfigürasyonunda dünyada birinci. Bunu hiç unutmayalım. Yeter ki o konfigürasyonu ortaya çıkartalım.
Evet.
Kimi 60 yaşında çıkartıyor, kimi de daha ilkokul yıllarında bulup oraya yatırım yapıyor. O ilkokul yıllarında bulup yatırım yapanlar hep dünyada marka oluyor. Türkiye'nin böyle bir sıkıntısı var.
Daha üniversiteye gelmeden çözülmesi gerekiyor.
Ama bunu tabii çözüyor. Ama hiç olmazsa biz çözelim. Bunu nasıl çözeceğiz? Öyle evde hocamız internetten ders anlattı, çocuk da internetten ne bileyim online dinledi.
Dinledi.
Böyle bir şey yok.
Dolayısıyla kampüse gelecek. Covid nasıl bulaştığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla çift, bakın yeni dönemde Görkem Hanım, yeni dönemde net söylüyorum.
O zaman o ya açılacak ya açılacak okullar.
Yıllarımız eğitime geçti. 2 tane maskeyi takacağız. Herkes zorunlu aşı olacak.
Tamam.
Öğrenciler kampüse aşısızı almayacağız. Biz rahat rahat eğitim yapacağız. Eğer eğitim yapma, bak dünyayı değiştiren tek şey eğitim.
Evet, evet, evet.
Biz bu kadar dijital çağda yaşıyoruz, bu kadar gelişimin ve değişimin olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Biz o insanlara ayak uydurmamız lazım.
Vazgeçemeyiz. Evet.
Hatta bana göre Türkler lider olmalı. Niye olmalı? Tarihten beri lider olmuştu çünkü. Niye olmuşuz? Çok çalışmışız. Şimdi çok çalışmadığımız için, birilerini taklit ettiğimiz için ikinci sınıfız. Bir insanda orijinali olmadan birinci olamaz bakın. Orijinal içinde biz üniversite eğitimi yapıyoruz, sağlık eğitimi yapıyoruz veya bir başkasını yapıyoruz. Önemli olan onu kalbiyle, aklıyla, ruhuyla. Mevlana diyor ki bir mecliste diyor, bir mecliste çok önemli bir şey. Eğer anlatan diyor, anlatan aşkla yapmazsa bu işi, dinleyen de dertli olmazsa diyor, bundan hiçbir şey olmaz diyor. Dolayısıyla öğrenci diyecek ki ben kimim hocam, bize soracak. Bakın yıllarca devlet üniversitesinde okuduk, hoca olduk. Biz kusura bakmayın hiç dokunmuyoruz. Net. Bunu yeni başkanımıza da söyleyeceğim. Biz öğrenciye dokunmuyoruz.
Yani devlete vakıfı diye ayırmaya gerek yok aslında bence burada.
Bak öz eleştirimizi, bakın hiçbir öz eleştirimizi iyi yapacağız.
Genel anlamda eğitimde öz eleştirimizi yapmamız önemli.
Biz madem dünyada bir konfigürasyon, bakın yani dünyada işte 100'e girelim, 200'e girelim diyoruz ama giremiyoruz. Niye? Çünkü bir şey iyi ekmekten, iyi undan iyi ekmek çıkıyor. İyi elbiseden, iyi kumaştan iyi elbise çıkıyor. Dolayısıyla biz iyi olmamız için bu işi böyle kalbimizle, aklımızla, ruhumuza yapacağız. Öyle göstermelik geldi çocuk, aa ben şu kadar burs veriyorum, benim şu kadar branşım var, benim şöyle ortamım var, eline sağlık. Böyle bir eğitim asla olamaz. Bak içimiz yandığı için söylüyorum. Böyle bir eğitim yok. Çocuğa dokunacağız. Onlar bize emanet.
Nasıl dokunacağız?
Nasıl dokunacağız?
Yani yerinde gelecek, uygulayacak, ondan bahsediyorsunuz değil mi?
Bir, bakın Biruni olarak biz 10 tane eğitime katkı uygulamamız var. Örneğin bir deha sistemimiz var. Çocuğa bir hafta önceden notlar gidiyor. Çocuk ona çalışıyor. Derse girmeden 2 dakika önce cep telefonuna 2 tane soru düşüyor. Onları geçme bütün yıl boyunca %10 geçme notunu etkiliyor. Çocuk daha derse girmeden önce derse hazır hale geliyor. Niye? Einstein diyor ki ben diyor eğitim almışı doğru zamanda doğru soru soruyorsa eğitim almıştır o insan diyor.
Ama başta biraz önce dediniz ya ekranın karşısına geçti, aktardı, öyle değil.
Bu bir.
Siz diyorsunuz ki hayır hayır araç olarak bunu belirli kısmen kullanabilir diyorsunuz aslında.
Öyle bir şey yok. Birebir. Tabii ki bak bunlar uygulama. Mesela insan beyni 10 dakikada bir dikkati dağılıyor.
Peki.
Bunu ne yapacağız? 10 dakikada bir beynine yeni bir şey sunacağız. Yenilik sunacağız ki çocuk derste tweet atmasın, mesaj atmasın veya uyumasın.
Yani yeni kuşağın ihtiyaçlarını da gözetelim.
Dolayısıyla biz de 10 dakikada bir dikkat artırıcı yöntemimiz var. Bütün derslerde uyguladığımız. Son 45. dakikada da dersi kesiyoruz. Herkese 3 tane anladığın konuyla ilgili, hayır 2 tane 3 tane cümle yaz diyoruz.
Soru.
3 kişiyi de kaldırıp soruyoruz.
Tamam.
O zaman herkesin bir arkadaşı var. Kız arkadaşı, erkek arkadaşı, prestiji var. Hocam benim uyudum, tweet attım, mesaj attım deme şansı yok. Pür dikkat diyecek. Biz yıllarca bakın üniversitelere, YÖK Başkanı da bunu biliyor. Herkesin elinde geçen seneki notlar, nota bakıyor. Hocayı kafasında başka şeyler. Böyle bir eğitim olmaz. Bunu muhakkak kökten değiştireceğiz ki bu ülkeyi 10.
Katılımcı, tartışmacı.
9. 8. ekonomiye ulaştıralım. Bakın en önemlisi katma değeri yüksek şeyler bulacağız. Üniversite bir tek eğitim değil. Bunlar nitelikli eğitim, o bu başka. Ama üniversitenin en önemli şey bilim üretmek. Bilim nasıl üretilecek? Bakın silah sanayi nasıl yapıyorsa diğer alanlarda da biz bunu rahatlıkla yaparız. Yeter ki biz zamanı iyi kullanalım. Yeter ki bu iş bizim diyelim. Türk bir insanı bu iş benim dedikten sonra kurtuluşu hiç yok. Şimdi üniversitelere yıllarca Türkiye dereceliler giriyor. Bizim Cerrahpaşa'da öyleydi veya işte Hacettepe'de öyle. Bunlar ne oluyor kardeşim? Bunlar büyük beyinler. Üniversiteler şundan seviniyor. Aa, benden bitiren şu kadar Amerika'ya gitti. Ya bu ayıp bir şey.
Ne deyince sevinmemiz lazım?
Amerika'ya gitti geri döndü demesi lazım.
Ne deyince hani şunu buldu, aşıyı buldu, şunu üretti, şu patenti aldı.
Kesinlikle Görkem Hanım bakın bir iş için konsantre olacaksınız. Bir işin kuralını öğreneceksiniz. Onu başka stilde oynayacaksınız. Ama önce inanacaksınız. Yoksa bizde mesela bir düş eğit sistemi var. Önemli olan üniversite eğitimi düşünceyi geliştirme, baktığını görme. Bir çocuk baktığını göremiyorsa bu nice çalışmaktır, nice eğitimdir. Dolayısıyla baktığını görür hale getirmek için egzersiz yapacak.
Tamam.
Düşünce egzersizi yapacak.
Şimdi biraz metaforları da fazla kullanıyorsunuz, benzetmeleri de kullanıyorsunuz. Güzel ve coşkulu mesleğinizi de severek anlatıyorsunuz. Ona diyeceğimiz hiçbir şey yok.
Aşk olmayınca olmaz. Buyurun.
Ama daha biraz gelin spesifik hale getirelim.
Tabii.
Çünkü altta başlıkta şu yazıyor, sağlık eğitimi nasıl olmalı yazıyor.
Evet.
Hadi biraz sağlık eğitimi konuşalım mı hocam?
Tabii ki. Şimdi sağlık eğitimi şöyle olmalı. Sağlık eğitimi bir kere bir teorik kısmı var. Bir laboratuvar kısmı var. Bir de uygulama kısmı var. Bir kere sağlık eğitiminde eğitilecek çocuklar muhakkak sistemi görmeli. Şimdi Türkiye'de bir afilyasyon sistemi çıkarttılar. Bir başka hastaneye gönderiyorsunuz, afiliye hastanesinde buna eğit diyorsunuz. Oradakiler sizin hocanız değil. Nasıl olacak?
Ama sahiplenmiyor mu öğrenci?
Anadolu'da ne derler?
Yerinde görmüyor mu?
Bakın Anadolu'da ne derler? El ele koyununu türkü çağırarak güder derler. Bu çok meşhur bir laftır.
Peki bu anlamda sağlık eğitimi eğitim fakültelerinde de...
Bakın eğitim verecek şey literatür yazacak.
Tamam.
Eğitim verecek kişinin aşk faktörü yüksek olacak. Eğitim verecek kişi muhakkak teorik eğitimi de verecek. Eğitim bilecek, literatüre sahip olacak. Biz şimdi 10 yıldan beri, 20 yıldan beri tamam pratikleri belki çok iyi ama kitabı kapatmış insanlara diyoruz ki bunları eğit. Olmaz. Bir de başkasına karışamıyorsunuz. Oranın şefi diyor ki bu kadar hasta bakması lazım. Benim programım bu kadar. Sizin öğrencilerinize vakit ayıramam diyor.
Sağlık eğitiminde hastane önemli.
Devletteki ne? Devletteki sıkıntı ne? Devletteki de muayenehanesine gidiyor bir kısmı.
Dolayısıyla çocuklara eğitecek vakit ayırmıyor.
Ya bence devlet vakıf diye kıyaslamak şu noktada doğru bir yaklaşım değil yani.
Bu çok önemli. Hayır, vakıflar şu yönden üstün, daha teknolojik, net.
Hayır, devletin üstünlüklerini de sıralasak programa yetmez. Yani bence devlet vakıf demeyelim. Bunların hepsi üniversitemiz, hepsi Türkiye'nin üniversitesi.
Ama şöyle ayrıntıya gitmezseniz bir sorunu çözemezsiniz. Bir problemi çözmek için muhakkak değişik bakış açısıyla bakacaksınız ki o problem çözsün. Tabii ki devletin de sıkıntıları var, şeyin de var.
Ama şimdi ekonomik koşullar var, elbette burslarımız var ama burslara erişemeyen çok öğrenci var.
Onda hiçbir sıkıntımız yok. Eğitime gelecek olursak teorik eğitim iyi olacak.
Tamam.
Ama çocuğa bunu anlatacağız. Google'daki bilgiyi çocuğa vermek eğitim değil. Bunu anlatmak istiyorum. Demin metafor dediniz ama bu çok önemli bir şey. Eğitim dediğiniz şey davranış değişikliği. Eğitim dediğiniz şey alışkanlıkları bir noktadan alıp bir noktaya götürmek.
Bir noktaya taşımak, evet.
Türkiye birincisini aldınız. Gene birinci bitirdiniz. Bunda hiç kusura bakmayın bir katkınız yok. Türkiye 300 bininciyi aldınız, bininci mezun ettiniz. İşte bu eğitim. Onun için bir dokunmak.
170 puanlı gelen öğrenciyi aldınız siz.
Eğer bininci yapmışsanız eğitim bu. O zaman ne düşünülür biliyor musunuz? Ya buna hakikaten emek verilmiş, eminmiş.
Üniversite eğitimi katmış buna bir şeyler.
Üniversite eğitimi dediğiniz şey aslında sağlık eğitimi de bu. Rol model olmak.
Evet.
Bizler onların hocaları değiliz. Biz onların arkadaşlarıyız. Bizi taklit edecek bir sistem kurmamız lazım. Onları odalarımıza çağırıp veya işte online bazen onlara hayatın nasıl olacağını, kariyeri nasıl gelişeceğini, kariyer merkezlerinden nasıl yararlanacağını, sertifika programlarıyla kendilerini nasıl geliştireceğini öğretmemiz lazım.
Nasıl donatacak?
Çünkü şöyle, bilgi gittikçe katlanıyor. Harvard 1900 yıllarında 100 yılda katlanırken şimdi 35 günde Görkem Hanım bilgi iki katına çıkıyor.
Evet.
Dolayısıyla her bilgiyi biz kafamıza nasıl yazacağız mümkün değil.
Evet.
Önemli olan kafaya her şeyi almak değil, onun altındaki ateşi, kıvılcımı çakabilmek. O da ne olacak? Düşünce sistemini geliştirecek. Aslında sorunuz öğrenmeyi öğreteceğiz.
Evet.
Sağlık eğitimi veya bir başka eğitimi öğrenmeyi öğretmek ne demek?
Ne olursa olsun.
Mevcut bilgiyi kullanaraktan yeni bir şey için hep yeni bir şeyle karşılaşıyoruz ya. Yeni bir şey için gerekli bilgiyi kafada kendi kendine çözer hale getirecek öğrenciler yetiştirmemiz lazım. Hocam bu nasıl olacak? Bunun için de işte bizim üniversite 10 tane yöntem geliştirdik. Bunlarla olursa bir yerlere getiririz diye düşünüyoruz. Aslında bütün üniversiteler yapmak zorunda. Bunlar bizim evladımız. Bunlar başka biri değil. Bunlar böyle online anlattım, ettim, iki de pratik gösterdim, iki de ne bileyim staja gönderdim. Böyle öğrenci yetiştiremeyiz.
Nasıl olacağını öngörüyorsunuz? Açılacak mı? Yani üniversiteler kapısını açılmalı.
Efendim? Kesin açılmalı. Bakın bugün 24 bin, 26 bin her neyse 50 bin de olsa aşı olacak. Aşılılar çünkü genelde yoğun bakımda değil. Hiç bizde şu anda bayağı bir 30 kişi falan var.
Evet.
Yoğun bakımda hiç aşılılar yok. Aşı tabii ki hastalık bulaşabilir ama iki tane maske, sosyal mesafe, temizlik, aşı eşittir eğitim. Eğer eğitim bu senede yapılmazsa Türkiye çok bir şey, çok büyük, dünya da kaybeder.
Çok büyük kayıp.
Ama bakın akıllı insan Sonradan ah çekmek için değil, önceden düşünüp tedbir almak içindir diyor Mevlana. Dolayısıyla bütün dünya böyleyken biz eğer bu işi daha böyle tedbir alıp daha güzel yaparsak fark oluştururuz. O zaman başkalarının bulacağını biz buluruz. Bizim de bulmamız gerekir diye düşünüyorum. Şimdi ben aşı için de üzülüyorum. Keşke ilk aşıyı veya ikinciyi, üçüncüyü bizim olsaydı. Bu kadar ekonomimize katkı sağlasaydık. Bu kadar Afrika'daki insanlar bedava veya cüzi fiyata aşı olabilseydi. Çünkü herkes kendi milletine yapıyor ama bizim bir özelliğimiz var. Biz önce çevremize diyoruz. Öyle bir kültürümüz var. İnşallah bulacağız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. Biruni Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adnan Yüksel bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından efendim tekrar karşınızda olacağız.